Merhaba sevgili akrepler. Özel hayatınızdaki insanlar bazı konuları tartışmak isteyebilir. Dikkatiniz dağılırsa iletişim kuramayabilirsiniz. Söylenenlere odaklanarak kendilerine yardımcı olmaya gayret edin. Bugün 16 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, günün ilk saatinde 0.37'de Oğlak burcundaki plütonla seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün kendimizi aşırı hassas, duygusal ve melankolik hissetmemiz mümkün. Genel olarak sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve ayaklarımız hassas olabilir. Kendimizi ruhsal olarak rahatlatacak, maneviyat, sanat ve ruhsal çalışmalara zaman ayırabiliriz. Değişken ve kararsız enerjiler günlük işlerimize yavaşlatabilir başlatabilir ve sonuç almamızı zorlaştırabilir. Önemli işleri, toplantıları, alışverişleri yarını ertelemek daha doğru görünüyor.